Ayrıldılar.
Of! Eyvah, ölüyorum galiba.
Vuruyorum. Bütün damage'ımı kurtardım. Ya kuadramı çaldın.
Ya kanka böyle bir shield yok. Ben orada ölmemeye çalışıyordum. Yani özür dilerim.
Yok, sıkıntı yok.
W. Zınk. Ay benim Q'ya bak.
Çalma be.
Saygımdan mı?
Ve kuadra sal o saymadı. TP'si vardır muhtemelen. Ama bir oynayalım beraber. Bakacağım oraya. Al kanka.
Çok iyi.
Benim şu oyun takip. Sevenlerimi ağlattı ya. Iy, Q'm istedi. Gel gel gel, Morello var. Şuna bakın.
Ölmedi.
Ben Atakan mı?
Sen botu tut, sen botu tut. Alırız ikimiz gibi geliyor. Yani bu bizim takımdan bir sikim olmaz gibi.
Geldim geldim geldim.
Gel, görüşleri var abi gel. Güzel ultinin gitmedi.
Ultim de gitsin istiyordum da yetiştiremedim. Dive atalım buna.
Yapalım.
Bekle yavaş abi yavaş.
Minyon kalmadı. Bu ulti ne kanka ya? Olaf'a falan mı attı?
Beat de aldım.
Eline sağlık. Sen oynasan oynamayacağım.
Ben geldim arkanıza.
Aldın o kill'i.
Buna.
Lan nereye gitti?
Ultim geliyor. Bunlara dive.
Tamam. Tamam.
Yavaş oynayalım da dur. Ahri güçlü.
Lane'i ittir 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 ittir. Q'yu bas.
İttiririm.
Al minyonları, sıkıntı değil abi.
Dive atamayız herhalde böyle. Kuleye vuralım. E'sini saklıyor. Kuleye vur. Kuleye vur.
Eline sağlık.
Aa, su diye bir şey.
Şey diyeyim mi? Kim ölüyor?
Öl kanka sen.
Var mı şuna? Biraz yavaş.
Aim yok.
Vur ha. Caitlyn R'si bakıyor.
Gelme.
Ne oldu? Öyle.
Şans yaşadım. Efe.
Güzel. Güzel.
Gene abi
Yokmuş ki.
çok zaman kaybettin ya.
Kaybettim de kesebiliriz ya. Güzel. Güzel kanka. Ultimi kullanamadım. Sakin oynayalım be.
Yok kalmaz.
Mis gibi. Vallahi mis gibi. Happens.
Düşman yerde.
Smoke ne amına?
Av başladı. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
İyi uykular.
Bir düşman kaldı.
3.
Abi jet. Sen de çok güzelsin abi.
Yok. Yok abi ya.
Shadow.
Tuttum, kaçın.
Gelin beyler.
Yok artık.
Yakaladı beni.
Onu da gördü. İnce eledi. Sıkı dokudu. Ahri çok güçlüsün kanka. Evet de oyuna bir etkin olmadı ya. Şu skor katkıma bak.
Vallahi olmadı. Domine ettin ha oyunu. Al bunu da bu adama yaptık. Abi. Naruto kesme sahnesi.
Ben base'e mi dönüyorum beyler? Ne yapıyoruz? Soraka W yok mu?
Soraka seni fulluyor kanka, bekle.
Bir şey varmış kardeşim işte bu kaynak kaynak.
Ne zaman, ben ölünce mi? Artık burası çıkma işiymiş.
Toprak kaynaklarını topluyor.
Öldü.
Ah!
Neredesin hacı?
Getirdi lan senin yanında.
700 gold verdi.
Bakalım kanka.
1K.
Öldür dedim öldürmedi.
Al kanka, alamayacağım. Al. Al. Çok zaman kaybettim.
Yok ben de alamayacağım kanka. Vur düz bir at. Tuttum ben bunları. Vur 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 vur. Aldım ben bunu. Slow atıyor benim çar.
Oynar mıyız? Oynar mıyız?
Oynayamıyorum şu an. Parma vur saldı.
Tamam abi. Sen eline sağlık.
Baktım.
Buraya.
Yayın tutuyoruz.
Ay, kayını.
Oha. Öldüler kanka. Yarıcan. Oh.
Ölmüyorlar. Sorakamız nerede? Base'de Soraka çık.
Ben oynarım ya. Ay bu adama karşı oynayamam. Çık.
Geçiş zamanı gibi bir şey söyledi. Senin dedi yetenekleri kullanılabilir dedi.
<laughs> Hadi.
Ayağımını.
O kim ya? Ona dive ya gel.
Gel abi.
Sorakamız da geldi.
Bu adama vurma tenezzülüne bile girmeyeceğim kanka ben.
Ben öldüreceğim. Kapat. Kanka yak ölme ya. Yürü bakayım. Tuttum. Öldürtmeyeceğim. Hatta keseriz.
Hayır. O yüzden almamız lazım.
Koş.
Bence.
Aha tuttu.
Aha. Öldürdü yuh. Abi ejdere vuruyorum, durun.
Kanka dur. X. Caitlyn'i sakat bıraktım. Al onu. Tuttum.
Allah'ım. Lütfen çık Zonya'dan. Hı. Amin. Gel ben senin peşlerim. Mı?
Ulti şeyim vardı bir bakayım. Tuttum. Öldürtmeyeceğim. Hatta keseriz.
Hayır. O yüzden almamız lazım.
Koş.
Bence.
Aha tuttu.
Aha. Öldürdü yuh.
CS mi?
Trundle gelir öldürür sizi abi. Vurun CS'e. Ne oluyor? Of.
Bay bay.
Aynen kanka, bak öldürdün hepimizi kata. Aa, hepimiz öldük lan kata. Öldük lan. Kata öldük lan. Kata kaçamayacaksın ya maalesef.
Kaçtı kaçtı.
Hı hı.
Kaçtı abi, bırak.
Kovalayacağım maalesef.
Kanka öleceksin, yapma. Oo abi harbi kaçamadı ya. İşte bu CS Baron'u da verdiler ve bu CS bizi kastıracak.
Gerçekten öyle olacak.
Alarm botu kuruluyor. Ah! Yerde kal. Ultim hazır.
Top of the box, top of the box, top of the box. Okay, good. Well done.